Peygamberimiz diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben ümmetim hakkında ne müminlerden ne müşriklerden korkmam. Küfürden korkmam. Çünkü mümini imanı fenalık yapmaktan alıkor. Müşrik küfür içinde olan ise onun küfrü açık olduğu için Müslümanlar ondan sakınırlar. Çünkü alenen açıkça gösteriyor, gizlemez. Ama benim en çok korktuğum, çekindiğim münafıklardır. Zira onlar dıştan göründükleri gibi inanmazlar. Dıştan gösterdiği gibi değildir. Mesela baktığında temiz, pak, aklı başında, saygılı, İslam'ın Kur'an'ı savunan insan görünümündeler. Onlar sizin iyi gördüğünüz gibi konuşurlar. Yani Allah'tan, dinden de bahsediyor. Sevgilerinden de bahsederler. Ama bir melanet, bir pislik vardır tabii. Elektriğinden anlaşılır, adilinden ama fakat diyor Peygamberimiz, tasvip etmediğiniz tarzda amel ederler. Yani uygulamaları tasvip ettiğiniz gibi değildir. Mesela İslam'ın yayılmasından bahseder ama İslam'ı yayacak bir şey yapmak istemez. Küfrü yaymak ister. Mesela bir aslımıza bakacak olursak bir Müslümanın yazdığı bir kitap onun için tanıtılması gereken bir kitap değildir. Ama küfürden birinin kitabının tanıtılması onun için önemlidir. Çünkü ondan tasdik alacak. Çünkü ondan beğeni alacak. Yani Müslümanı beğenirse küfür onu beğenmez. Küfürün beğenmesi için sürekli küfrü beğeniyor göstertir kendini. Yani onun kitabını beğendiğini göstertir, işte yazısını beğendiğini göstertir. Dikkat edin, münafıklarda bir Müslümanın yazısını övdüğünü görmek pek mümkün değildir. Hep küfür, hep küfür, hep küfür. Ama bundan utanmaz yani alenen yapar, haysiyetsiz olduğu için. Yani bunun yakalanacağını, görüneceğini de ummaz. Çok akılsız olduğu için yani tek perde onun için yeterlidir. Ya görmez o der. Fark etmez der. Mesela peygamber aleyhinde konuşuyor, yok diyor, onu duymaz diyor. Ya açıkça söylüyorsun, herkes duyuyor işte. Münafığın öyle bir ahmaklığı vardır. Sizi dilleriyle aldatırlar. Münafık sürekli yalan söyler. Yani kesintisiz yalan söyler. Çoktur yalanı münafığın. Cami-ü Sagir isimli eserdi bu. Ama tabii münafık bir şey yaparken açıklanacağı gibi yaparken yani çok açık alenen yapmaz. Mesela gelir, Peygamberimizin çadırının bitişiğinde duruyor. Orada bir konuşma dinliyor. Yani, lan ne yapıyorsun burada falan diyorsun. Yani peygamberin çadırı. Ya diyor, peygamberin ruhaniyetini istifade etmek istiyorum. Onun varlığından istifade. Bir de bütün Müslümanlar gelip gidiyorlar zaten. Ben de burada yakında durup belki o güzel konuşmalardan istifade ederim. Ruhuma bir ferahlık gelir. Onun için geliyorum. Siz niye geliyorsunuz diyor o zaman. Siz niye geliyorsunuz? Ben de onun için geliyorum diyor.
Onun için münafığı da suçüstü yapmak da çok zordur münafığa. Çok haysiyetsizdir münafık. Çok ortalı hareket eder. Yani yakalanmaya göre de hazırlıktır münafık. Mesela niye kafiri yazı yazıyorsun? Mesela kafiri beğeniyorsun, küfrü beğeniyorsun, Müslümanı beğeniyorsun dersen, benim amacım onlara İslam'ı anlatmak zaten. Onlarla tanışacağım ki der. Mesela örnek olarak veriyorum. İslam'ı onlara tanıtayım der. Halbuki asıl derdi onların beğenisini kazanmak, onlarla iç içe olmak. Peki niye Kur'an'dan İslam'dan hiç bahsetmiyorsun dersen, ben şimdi sürekli Kur'an'dan İslam'dan bahsedersem adam yanaşmaz der. Yani münafığın dilbazlığı ahmakça oluyor ama hazırdır kendince. Müslümanlar da ilk aşamada genellikle münafıktan bizar olurlar. Yani onu o cevabıyla bırakırlar. Çünkü çok dilbaz, tartışmacı, ayet ediyor, tartışmacı, her şeyden çok tartışmacıdır diyor. Onun için Müslümanlar yani münafığı her yakaladığında münafık ağlıya zırlıya, haysiyetsizce kendini savunur ve üste çıkar yağ gibi. Yani sen münafığın öyle kolayca yakalanacağını zannetmeyeceksin. Münafık ancak işte diyor ya İmam Rabbani, öbür alimler büyük, nübüvvet dürbünüyle veya velayet gözüyle.
Daha önce münafıkların çok dilbaz olduğunu söylemiştiniz. Hatta her türlü yöntemi kullanır, ağlamayı da kullanırlar diye söylemiştiniz.
Evet. Gözünü çok iyi kullanır diyor Peygamberimiz münafık. Yani ağlama konusunda çok iyi kullanır gözünü diyor. Nerede, ne zaman, ne yapacağını. Mesela birden duygusallaşmış yapar, birden çok seviyor yapar veya birden çok müteessir olmuş yapar, üzülmüş yapar. Her türlü adilik var. Tiyatro oyuncusu gibidir münafık. Bir de münafığın yanaşması çok kahpecedir. Yani mesela aniden belirir münafık. İstihbarat amacıyla. Mesela Peygamberimiz otururken sessizce tam bitişine giriyor. Peygamberin haberi olmuyor. Aniden, sessiz. Mesela çıkmış gibi yapar münafık. Çıktı zannedersin. Birden aniden geri gelir. Bakarsın hemen oradadır yine. Amacı istihbarattır. Yani kendisi çıktığında acaba kendisiyle ilgili konuşuluyor mu? Bir şey var mı gibisinden teknikler kullanır. Mesela Peygamberimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem geliyor oturuyor oraya. Peygamberimiz o adamın oturduğunu düşünüyor. Oturuyor diye biliyor. O başka bir insanın arkasına saklanıp, ayette de belirtiyor. Mesela 3 münafık çıkıyor ya. O 3 kişinin meydana getirdiği barajın arkasına saklanıyor. O dördüncü kişi olarak çıkıyor. Peygamberimiz de diyor ki orada oturuyor.
Peygamberimiz de ona göre konuşuyor. Halbuki o yer değiştiriyor alçak. Peygamberimiz de o adamın oturduğu yer, mesela farz edelim direğin arkasındaysa ona göre temkinli konuşuyor. Fakat o bu sefer yeniden giriş yapıyor. Peygamberin tam yanına geliyor. Mesela peygamberin orada gizlice konuştuğunu orada tespit etmiş oluyor. Çünkü peygamberin onu sürekli takip etmesi imkanı yok. Şimdi meşru bir çıkış. Çıkış meşru değil mi? Adamların arkasından sakın. Ama şimdi bakan onu öyle anlamıyor. 4 kişi çıktılar diye anlıyor. Halbuki onun amacı peygamber görmeden çıkmak. Ve peygamber görmeden de gelmek. Peygamber görmeden gelmek. Sessizce ve ani, yılan gibi bakar münafık. Ne zaman geldi, ne zaman gitti belli olmaz. Ayet bu mühim hususa dikkat çekmek için nasıl gizlice çıktıklarını, nasıl kendilerini sezdirmediklerini, yaklaşma sistemlerini, yani dinleme sistemlerinin nasıl olduğunu Allah orada göstertiyor ayette. Mesela Peygamberimiz bir dönüyor, bir de bakıyor ki orada adam arkasında. Mesela münafıklarla ilgili bir açıklama yapmış oluyor peygamber. Hemen arkasında olduğu için veyahut arkasında olduğunu hiç sezdirmeden istihbarat topladıktan sonra direkt çıkıp gidiyor. Peygamberimiz birçok istihbarat grubu oluşturmuştu o zamanlar. İşte 50 kişilik, 100 kişilik böyle küçük topluluklar halinde. Gel. Ama münafıkların da böyle toplulukları vardı. Yani karşı toplulukları vardı. Bakın Nur 63'te Allah sizden bir diğerinizi siper ederek kaçanları gerçekten bilir. Yani münafık ne zaman girdiği belli olmaz, ne zaman çıktığı belli olmaz, ne zaman nereden nereye yanaştığı da belli olmaz.